Joker Abi kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Real pardon Car Parking Multiplayer üç D oyununda oda açacağım. Katılmak isteyen arkadaşlar olursa eğer bekliyorum arkadaşlar sizleri. Bugünlük biraz geciktim, sizlerden özür dilerim arkadaşlar. Beni çok beklediniz biliyorum. Ama şimdi sizleri bekliyorum. Oda açacağım birazdan. Gelmek isteyenler varsa eğer yazabilirler. Aleykümselam Mehmet, hoş geldin kardeşim. Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın, iyi misin? Ali Eren, aleykümselam kardeşim, hoş geldin sen de. Özkan sen de hoş geldin. Özkan çok özür dilerim kardeşim. Müsait değildim. Gelemedim o yüzden. Ege sen de hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben şimdi odayı açıyorum. Şifre de koyacağım odaya. Ee, sizden başka kimse gelmesin diye. Odanın ismi Joker Abi arkadaşlar. Pardon. Joker Abi. Şifre yapacağım. Şifreyi de şifreyi siz belirleyin arkadaşlar. Şifre ne olsun? Şifreyi sizler belirleyin. Sizleri bekliyorum. Enes hoş geldin sen de. Aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Özkan soru yok ama P C'de on beş dakika sonra açılır. Abi aç odayı, ben yayında ol- olamayacağım. Açıldığında P C'ye girerim demiş. Tamam. Tamam Özkan, bekliyoruz biz seni. Özkan bekliyoruz ben seni. Şifre bir iki üç değil, kolay olur. Ege şifre çok kolay olur. Şifre Joker olsun demiş Özkan. Deneyelim bakalım Joker oluyor mu? Evet, şifre de Joker oluyor. Tamam arkadaşlar, şifreyi de Joker olarak belirledim ve odayı kuruyorum ben. Başlatıyorum ve sizleri bekliyorum. Odanın ismi Joker Abi. Şifre de Joker arkadaşlar. Bekliyorum sizleri. Arkadaşlar yayın gitti mi? Yayın gitti mi şu an? Bende bir problem gözükmüyor. Bende bir problem görük gözükmüyor arkadaşlar. Bekliyorum sizleri. Şu an yayındayım. Yayında herhangi bir sorun yok. Hepiniz mi aynı sorunu yaşıyorsunuz?
Sayfayı bir yenileyin Özkan. Çünkü bende şu an yayın gözüküyor. Kapanmış değil. Sayfayı bir yenileyin bakalım. Arkadaşlar sayfayı bir yenileyin bakalım. Çünkü yayın bende duruyor. Yayında herhangi bir sorun yok. Sayfayı yenileyin bakalım. Özkan geldi demiş. Siz de bir deneyin. Biri geldi. Enes geldi şu anda. Enes odaya katıldı. Sizleri de bekliyorum. Şu an bakın Enes benim yanımda. Tamam Özkan, bekliyorum. Enes şu an benim yanımda arkadaşlar. Enes odaya katıldı. Sizleri de bekliyorum. Şifre Joker. Ali Eren, şifre Joker. Sizleri bugün beklettim. Biliyorum arkadaşlar, özür dilerim hepinizden. Özkan, oda ismi Joker abi. Şifresi de Joker. Bakın şu an Enes benim yanımda. Enes odaya giriş yaptı. Tamam, bekliyorum. Şu an sadece Enes var odada yanımda. Sizleri de bekliyorum. Oda adı Joker abi Özkan. Odanın ismi Joker abi. Şifresi de Joker. Buldun mu Özkan?
Odayı bulmadığınız zaman tekrardan yenileyin arkadaşlar. Bir daha deneyin. Tamam Özkan, bekliyorum kardeşim seni de. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Şu an, şu an sadece Enes katıldı odaya. Sizleri de bekliyorum. Şuradaki paraları da topladım. Bana bir şeyler kazandırsın diye drift modunu açıyorum. Biraz drift atmak istiyorum arabamla. Çarpmasak iyi olacak ama. Arkadaşlar hepinizi bekliyorum. Gelebilirsiniz oyuna. Odanın ismi Joker abi. Şifresi de Joker. Henüz kimse gelmedi. Sadece Enes var şu an. Şu an odada sadece Enes var arkadaşlar. Sizleri de bekliyorum. Enes geldi. Şu an yanımda görüyorsunuz. Ben bir daha şuradan zıplamaya çalışacağım. Uçmaya çalışacağım ki buradaki paraları toplayayım diye. Bir taraftan da gözüm yorumlarınızda arkadaşlar. Yorumlarınızı da okumaya çalışıyorum. Cevaplandırmaya çalışıyorum. Ve şu paraları da topladım. Bakalım Enes de atlayacak mı buradan? Yok. Abi bulamadım demiş Ali Eren. Ali Eren sayfayı yenile bir daha. Biz Avrupa kanalındayız. Bak bakalım sen hangi kanaldasın? Ali Eren bir daha dene bakalım. Henüz kimse gelmedi arkadaşlar. Sadece Enes var şu an. Sizler bulamadınız mı acaba?
Bir daha deneyin bakalım. Mehmet kapatmadım. Şu an açığım. Yayındayım. Kapatmadım Mehmet. Şu an yayın, yayındayım. Yayın açık. Sayfayı tekrardan yenile bakalım. İnternet bağlantısından dolayı olabilir. Kapanıyor gibi gözüküyor. Olabilir. Mehmet muhtemelen senin internetinden kaynaklı bir sorun var. Yayını kesmedim. Devam ediyoruz. Oraya nasıl bakılıyor demiş. Ali Eren, şimdi oyunda olduğum için gösteremeyeceğim ama sen sürekli sayfayı yenilemeye çalış. Çünkü birçok kanal vardır açık olan. Birçok oda vardır. Çıkıp bir daha geri gir. Ana menüye dönüp bir daha online moda giriş yap. Mehmet sayfayı yenile. Kapatıp bir daha aç bakalım. Muhtemelen senin internetinden kaynaklı bir sorundur. Çünkü yayın durmadı. Devam ediyoruz daha. Bende bir problem gözükmüyor şu an. Kaldırıma çıkamadık bir türlü. Bir daha uçmayı deneyeceğim. Şuradaki paraları da toplamaya çalışacağım ve topladım hepsini galiba. Hepsini topladım galiba. Enes de beni izliyor burada. Enes de burada beni izliyor arkadaşlar. Dörtlüleri yakmış Enes. Belki de bir işi var. Ben de yakayım böyle. Tek kapılı B M W arabamla oyuna giriş yaptım ben arkadaşlar.
Sizleri bekliyorum. Henüz kimse gelmedi. Ali Eren, Mehmet, Özkan giriş yapamadınız mı daha? Sadece Enes giriş yapabildi. Ege, Ege seni de bekliyorum. Ege seni de bekliyorum. Ali Eren üst üste dene bakalım. Üst üste dene Ali Eren. Ya da şifreyi mi yanlış giriyorsun acaba? Şifre büyük harflerle Joker. Mehmet şifre Joker. Sadece Joker. Yazayım hatta ben buraya. Sürekli sormayın diye arkadaşlar. Yazıyorum. Oda ismi Joker abi. Şifre büyük harflerle Joker. Sabitliyorum. Sadece Enes giriş yapabildi şimdiye kadar. Bulamadınız mı da arkadaşlar?
Enes nereye kayboldu? Abi girdim de şifre yine yok demiş. Ali Eren yanlış mı giriyorsun acaba? Şifreyi sadece Joker olarak gireceksin. Şifre Joker abi değil. Sadece Joker. Yazıyorum bir kez daha. Sadece Joker. Bir daha dene bakalım Ali Eren. Umarım bu kez yaparsın. Yine toplayamadım bu paraları burada. Arkadaşlar birazdan geleceğim hemen. Yayını kapatıp bir daha geleceğim. Yeni bir yayın daha açacağım. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar birazdan geleceğim hemen. Yayını kapatıp bir daha geleceğim. Yeni bir yayın daha açacağım. Haberiniz olsun.